Günaydın.
Günaydın.
Herkes eline beyaz gömleğini aldığına göre bugünün konseptini öğrenelim mi?
Aynı gömlek, yedi kombin.
Alışveriş için neredeyiz peki?
Kadıköy.
Bütçenize geçmeden önce size bir sürprizimiz var hanımlar.
Ne sürprizi?
Elimde gördüğünüz zarfların içinde ne var biliyor musunuz?
Ne var?
Yarının konsepti var. Onu da size şimdiden söylemeye karar verdik.
Oo, harika.
Herkes sırayla gelip zarfını alabilir. Hadi zarflarınızı açın da görelim.
Aa, Aleyna! Bu kız benim kaderim herhalde diye düşünüyorum. Yine Aleyna çıktı. Ne acaba?
Dış ses, ben öğrenmek istemiyorum.
Ay ne olur öğren.
Zeynep'le ilgili olduğu için mi?
Tanınmadığım insanları sevmiyorum ya biliyorsunuz.
Bizi de tanımıyorsun, zaten
Bizi de tanımıyorsun ki zaten. Daha kaç gün oldu?
Ben de bayılırım dış ses biliyorsun böyle. İlk gün gelip çok konuşanlara, hafta sonu da gidenlere.
Bugünkü alışverişinizde elinizdeki kartlarda yazan isimlerin yarın giyecekleri star parçalarını siz alıyorsunuz. Aldığınız star parçaları bugünün finalinde jürimizle beraber açacaksınız. Bunun için ekstra on beş dakika süreniz var ve ekstra bütçeniz olacak elbette.
Dış ses, Gamze geldiğinden beri ben burada starım parlıyorum demişti ya. Parlayışını göremedim. Belki onu alacağım star parçalarla gerçekten parlayabilir.
Aferin kızıma, aferin kızıma.
Gamze mi çıktı sana?
Bu arada Zeynep'e de hoş geldin diyelim. Nihayet aramızdasın.
Çok şükür. Baktım meydan çok boş kaldı. Mekanın sahibi geri dönsün dedim ve geldim.
Zeynep'ciğim, yapayalnız kaldın. Arkadaşlarını birer birer gönderdik. Sadece sen kaldın. Seni de göndereceğiz.
Zeynep'in gelmesinden tabii ki korktular. Çünkü iki gündür çok rahatlardı. İki günlük saltanat bitti. Şimdi onlar için de zor günler başlıyor.
Çok korkuyorum. Neyden korkayım?
Alçını çıkardılar sanırım.
Evet, alçım çıktı. Şu an otel var. E, cumartesi tekrar röntgen çekilecek. Duruma göre belli olacak.
Bugün alışveriş bütçeniz tam olarak yedi yüz lira.
Olsun, güzel. Gayet güzel.
yedi yüz lira aynen.
Yarın arkadaşlarınıza alacağınız star parçalar içinse ek bütçeniz iki yüz elli lira olarak belirlendi.
Oo, güzel.
Süper.
Kadıköy'deki iki saat on beş dakikalık alışveriş süreniz başladı hanımlar. Nasılsın Tina?
Ben çok iyiyim.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun bakalım?
Benim tasarım şirketim var Nişantaşı'nda. Bugün şirketime gidiyorum ve kaç kişi görüşmeye gelecek ve onlarla görüşeceğim.
Hazır mısın peki?
Hazırım tabii ki. Başlayalım.
Günaydın dış ses.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun peki?
Moda haftası için bir moda dergisi çıkartılacak. Ben de onun yüzü olacağım ve görüşmeye gidiyorum.
Hemen alışverişe başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
Günaydın dış ses, günaydın sevgili herkes.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun peki?
Dış ses okula geri dönüş konseptim. Bana o tarz çok yakışıyor. Ben de günü gelmişken hemen bu konsepti patlatayım istedim.
Karar verdiğine göre ne yapıyoruz?
Alışverişimize başlayalım dış ses, hadi gel.
Günaydın Gamze, nasılsın?
Vallahi dün birazcık üzüldüm biliyorsun dış ses. Moralim bozuktu ama bugün bomba gibiyim.
Günün konseptinde nereye gidiyorsun?
Bu muhteşem kombinle çok sevdiğim yakın arkadaşımın doğum gününe gideceğim.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Evet.
Günaydın Çağla, nasılsın?
Çok iyiyim, belli olmuyor mu?
Olmaz olur mu? Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Benim bugün doğum günüm ama doğum günüm aslında üç Ocak'ta. Yani üç Ocak gibi düşünelim. Ve ben Ebru Gündeş'i dinlemeye gidiyorum bir otele. Yani kış kombini, yani öyle düşünerek yapacağım konseptimi. Dış ses, bir mağaza gördüm, istersen hemen girelim buraya.
Hadi gir bakalım. Günaydın Hülya. Konseptine karar verdin mi?
Bir dergi için çekim. E, modanın ve iş hayatının e, birleştiği, e, iş kadınının e, modadaki yeri. Kafamda böyle bir şey var ama terziye gitmem gerekiyor. Umarım elimde patlamaz konseptim. Çünkü terziye gitmezsem bu konsepti yapamayacağım.
Hemen gidelim istersen.
Hadi gidelim.
Merhaba, günaydın.
Özledin mi Zeynep mağaza mağaza gezmeyi?
Ay mağazalarımı çok özledim. Eminim onlar da beni çok özlemişlerdir dış ses. En azından tarzı olan yarışmacı geri geldi.
Hızlıca kombin seçelim mi?
Ben hemen parçalarımı seçip kabine gidiyorum.
Evet, öncelikle terziye geldim. Gömleğimde birkaç değişiklik yapmak istiyorum. Onun için gömleğimi terziye bırakacağım. Sonra kombinimi hazırlamaya başlayacağım dış ses.
Hadi başla o zaman.
Dış ses, bir mağaza buldum. Şimdi güzel bir etek bulursam aklımdaki kombini yapabilirim. Hadi bakalım eteklere.
Bak bakalım istediğin gibi bir model bulabilecek misin? Gözüne çarpan bir şeyler oldu mu?
Dış ses, bir şort etek buldum. Aslında bu olabilir. Bunu deneyeceğim hemen. Gömleğimi alabilir miyim? Hadi ben kabine gidiyorum. Bekle beni.
Sen kabine giderken biz de Hülya'nın yanına ışınlanıyoruz.
Bunu alabilirim.
Kumaşın ne kadar tutuyor Hülya?
dört yüz küsürdü. üç yüz T L'ye alacağım. Koşa koşa terziye gideceğiz. Abi sen bunu kes bir buçuk metre bana.
Kasaya mı gidiyoruz?
Hadi kasa.
Ne kadar ödedin Hülya?
üç yüz T L ödedim kumaşıma. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yine geleceğim.
Sen terziye giderken biz de Tina'nın ilk kombinini inceliyoruz. Üzerindeki kombinin fiyatını öğrenelim mi?
Etek iki yüz, ceket üç yüz elli.
Gömlek?
Gömlek sizden.
İkinci kombinini sabırsızlıkla bekliyoruz Tina.
Görüşürüz.
Sen yeni bir kombin denerken biz de Zeynep'in ilk kombinini inceliyoruz.
Üstümde kalem bir etek var, yırtmaçlı. Üstümdeki gömleğim de biraz uzun ve ben tabii ki gömleğimin de yırtmaç detayından gözükmesini istiyorum. Eteğim biraz bana bol ama ben onu terzide daralttıracağım. Ama ne kombin yaparsam yapayım gömleğimin üstünde mutlaka bir oynama yapıp kendi tarzımı yansıtacağım.
Fiyatını öğrenelim mi?
Aslında etek ve büstiyer olarak takım halinde satılmakta ve fiyatı dört yüz seksen T L ise.
Başka bir kombinin var mı peki?
Bir kombinim daha var. Şimdi hemen minnoş halimle onu denemeye gidiyorum.
Kartını elinden bırakmaya niyetin yok bakıyorum da Gamze.
Ay sormayın, bunu vermek İstesen verebiliyor muyum bu Zeynep adını elimde tutmak istemiyorum.
Zeynep yarışmaya geri döndü biliyorsun ki.
Aşırı derecede sivri dilli bir kız. Hemen zaten tırnaklarını gösterdi. Ben de çok korktum gerçekten.
Sen bana o tırnaklarını çıkartırsan ben bu tırnakları hayatta indirmem. Ama sıkıntı yok. Ben senin gibi neler gönderdim bu sekiz haftanın içinde. dokuzuncu hafta giden de sen olacaksın. Arkandan tefçi alacağım Gamze. Hoş geldin.
Ben ne Zeynep'ler gördüm. Ben tek başıma bir çınarım. Ben alışverişe devam etmek istiyorum. Zeynep'i daha fazla konuşmak istemiyorum.
Sen kombinini seçerken biz de diğer kızlarımızın alışverişine göz atalım.
Dış ses.
Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım Aleyna.
Altımda böyle pileli şortlu bir etek var. Biliyorsun ki okulda pileli, genelde kızlar pileli giyer ya da şort etek giyilir. Okulda ben şort etek zamanına denk geldim. Ama gerçekten bugün çok güzel, çok heyecanlıyım. Çok güzel bir kombin var aklımda. Yani inşallah aradığım parçaları böyle elimle koymuş gibi bulurum dış ses.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Dış ses, eteğimin fiyatı yüz elli T L.
Yeni bir kombinin var mı peki?
Evet, bir tane daha var, geliyorum. Bye bye.
Şimdi bu alttan kesip bu kolun manşetini uzun istiyorum. Hani bileklik varmış gibi sıkıca bileğimiz saracak. Yani benim bir buçuk saatlik bir sürem var beyefendi. Bu bir buçuk saate yetişir herhalde, değil mi?
Başka zaman olsaydı olmazdı da.
Seni kırmak istemediler Esra. Şanslı günündesin.
Abicim biz gidiyoruz o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Bir buçuk saate belki de bir saate gelirim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Haydi gidelim.
Ben geldim.
Hoş geldin. Kıyafetini beğendin mi?
Dış ses evet ama aklımdaki bu değil. Ben gömleği de bir şey tasarlamak istiyorum eteğime. O yüzden bir karar verdim. Hemen bir kumaş alıp terziye etek diktireceğim.
Üzerindeki parçanın fiyatını öğrenelim mi yine de?
yüz elli dokuz T L'ymiş dış ses.
Satın alacak olsaydın nasıl kombinlerdin peki?
Tamamen ten rengi bir stilettoyla ve siyah bir çantayla tamamlarım. Bir de kırmızı ruj sürebilirim bu konsepte.
Bu arada Hülya senin için ne dedi biliyor musun?
Rüzgarı bir eser gider Çağla'nın.
Hülya'cığım benim rüzgarım geçen haftadan beri esiyor. Bilmiyorum, çok üşüdüğün için kafan gitti herhalde ama hep esmeye devam edeceğim. Bence sen mont falan bak bugün. Çünkü bugün de aynı şekilde eseceğim. Fırtına kopacak.
Fırtına bizi götürmesin Çağla'cığım. Ay gidiyorum, fırtınadan gidiyorum.
Alışverişe devam edelim mi artık?
Hadi kumaş bakalım, ben gidiyorum. Bay bay.